Ayaklarını düzelt. Biraz daha geri git. Onur. Biraz daha geri git. Geri git. Tamam. Yavaş yavaş. Bak yavaş yavaş. Gel dediğim zaman geliyorsun. Bu bir kayıt değil. Prova. Tamam mı? Moda giriyoruz. 1, 2, 3. Yavaş gel. Moda giriyorsun. Gel. Moda gir. Gir moda. Değiş. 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 Evet. Değiş. Bu tarafa bak. Bak. Bak, dön. Dön. Dön bu tarafa. O tarafa, bu tarafa. Onur. Bak.